Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bugün Rabia'gile gidiyoruz. Rabia da yokmuş ama evde. Sadiye Nur'un yanına varacağım. Sadiye bacımın yanına. Rabia'da biraz Arnavut biberi falan var. Topla. Turşu kurdu. Gideceğim. İnşallah Sadiye evdedir. Sadiye bacım. Yani biz ona öyle öyle severik.
Sade içtiği severik biz onu.
Sadiye işte, Sadiye Nur diye severik. O da takılmaz yani. Biz onu öyle sevdiğimiz için dilimiz de öyle alışmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, biber toplayacağım. İnşallah evdedir. Sohbet ederek gidelim. Enes'im sen de bir selam ver ablaların anneciğim.
Selam abilerim, ablalarım. Babamın kanalına hoş geldiniz. Bugün biz Rabia ablam gile gidiyor.
Ama kankilerin yok ne mi?
Aynen. De yine gidecek. Onlar gelsin de.
Hadi bakalım.
Evet, diyecek onlar gelsin ablası da. Üzümlere bakalım. Ama şey olmuş herhalde, kole doyuran diller ya.
Bir tane alım ya.
Alma. Burnu bak hele bilmiyor. Ay şu dal ne demiş, nasıl güzel çiçek. Dalı gösterelim Meyra.
Hangi dal?
Bak oradaki yaklaşımı
Ha, esasına çıkıyor.
acayip güzelmiş. Allah'ım verdi mi veriyor işte. Allah'ım verdiği dolar taşar kulunki de başa kakılır derler ya. Kakar derler esas öyle. Bu evin sahibi Almancı mesela. Almanya'da bakanı var mı yok mu bilmiyorum.
O değil mi? Buranın saat.
Yok.
Ama evde de ayağını yapıyor.
Abi iş buradan beni duyuyorsan sensiz evine gidiyor. Kahve falan da yok. Oradan da ablama geçeceğim. Ablamdan içeri artık bir Türk kahvesi yapar Hümeyra. Orada içeri ablamın orada.
İnşallah.
Sen de gelince artık. Biz gel, gitmeden gelirsen içeri.
Orada şarkı vardı arkadaşlar. O yüzden kapattım.
Allah'ım. Ceviz dalları. Bu sene annemin cevizi de bir alem oldu. Hep döküldü yazık. Bu dalda şey yok.
Bulutlar nasıl korkuyor.
Sıcak, acayip sıcak arkadaşlar. Yola çıktım pişman oldum ama olsun yine de. Ne zaman gidecek biraz uzak bunların evi de. Haliyle bizim evine bunların evinin arasında bayağı bir fark var.
Seninle benim aramda bir fark var diyor ya.
He?
Öyle bir film vardı ya önceden.
He. <laughs> Vallahi.
Ortaokula da yaklaştık arkadaşlar.
Ama güzel evler yapmışlar evimiz buralar.
Anne, anne, teyzem eve doğru yapma mı?
Evet, düzeltmişler.
Evet, düzeltmişler, şey çekili güzel olmuş.
Hadi oğlum alın üstüne dökme. Enes bu sıcak diye bir dondurma aldık arkadaşlar. Soğuk soğuk yesin diye. Enes dinliyor musun? Yedin mi? Hmm. Ofta gövdeye geçti.
Önce suya geçeceğim.
Bir hevesine ruhu yaptırdılar. Yazık. Çocuklar da okuyamadı da.
Oğlun adını bulamadılar. İlk zamanlar.
He, ben nasıl sevindiydim ya Allah'ım.
Lise dediler.
Ortaokul olduğunu duydum ya, Gamber'in gideceği yer uzağdı. Hümeyra da okuldan çıkınca
Ya uzak değildi. Uzak değildi de. Ya uzak hem uzaktı hem de tam yol naze olduğu için Gamber'de fazla durmadı arkadaşlar.
uzak. He işte o yüzden ya. Tehlikeli diye. Gamber, Gamber hiperaktif.
Anne şu teyzem değil mi?
O yüzden durmaz diye vallahi korkumdan en çok bunu sevindim de. O da sevindiğimde yarım kaldı.
Çünkü okuyamadılar. <laughs>
Okullar açılmadı bir türlü. Gidemediler. Oğlum şu gölgede yürü la Enes'in. Hasta olun kurban oldum ha. Ha aşkım oradan yürü. Biz taşları
Ben önceden buraya Kur'an kursuna gelirdim arkadaşlar. Nasıl severdim.
şurada fırınımız vardır abi yanı şuraya gidiyoruz burada. Buraya gelirdik.
Hani şu an?
Şu, şu köşede hemen. Okulun olduğu hemen yanında. Fırın. Fırın. İnşallah Sadiye Nur'un da vardır evde rahat bilmiyorum.
İnşallah bu sıcakta gittiğimizi.
Geldim böyle sıcak. Telefon açacaktım ama telefonu yok. Kapısını örtük vallahi kimse de yok. Gidelim bakalım bir bakalım.
Anne evde olması için kapısı açık olması lazım.
Şu kapıyı açıyorlar ya ha, ama gerçi doğru o da doğru. Bahçeye tavuk mavuk giriyor diye kapatıyorlar ya. Bak hele nasıl tertemiz beton atmışlar ya.
Her gün burada burada
Ben de burada okusam ne olurdu?
E?
Ben de burada okusam ne olurdu?
İşte iyi olurdu ama maalesef.
Ben buraya toplantıya geldim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer yapmışlar. Okul güzel olmuş yani.
E, vali kim geldi diyormuş? Kaymakam mı geldi? Ona geldiydik mi?
Kaymakam geldi. Kaymakam hanım gelmişti.
E, kaymakam hanım geldi.
Beni de pek sevdiydi anne.
E, Hümeyra'nı da çok sevmişti.
Yok güzel değil.
Süpürgeleri de görüyor musun?
He.
Sadiye'nin şiirse galiba.
Güzel.
Süpürge, koy süpürgesi arkadaşlar bunlar.
Bunlar da köy süpürgesi arkadaşlar.
Bahçeye hayatı süpürülüyor bunlar. Vay nasıl yani Allah bilir ya Leyla şeydi.
Götürür toplar.
Leyla kim anne?
Buraya işte Leyla abla seni bilmem.
Buranın
Hani şeye gidiyor ya temizlikçi.
temizlikçisi diyelim Enes.
Görevli.
Görevlisi buranın.
Geliyor geliyor.
Gelecek bekle. Evet arkadaşlar geldik. Ay.
Bak.
Evet arkadaşlar, erikleri gösterelim mi?
Sen de öyle.
Size geldik.
İyi, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Ben de vallahi dedim Sadiye Nur'u göremedik yok.
Ben kafamı bir yıkayayım vallahi üşüdüm.
He, yorgan çekiyordum burada.
Vallahi. Vallahi sıcaktan yanarak indik dedim. Şuraya oturun bari.
Otur. Uuu, bir de geleceğim geliyor.
Hey.
Neyse.
Vallahi.
Ne, hayır şey?
Hayır hayır.
Hayır öyle geldi ki bir ziyaret edelim diye.
Salatalığını yemeye geldim.
Gel. Bari nasıl iyiymişmiş. Elde yapılan salçaya uyarım arkadaşlar. Bakın hele. Rabia bak salçama neyim elim değmedi teyze etme elim neyim, elim neyim değdi. Bir de bunun şişine bakalım. Tuzuna. Hmm.
Bu kuruyunca ne olacak?
Bayağı da çekmiş vallahi.
Anne.
Hmm, dur iyi iyi.
Tuzuna hiç bakma.
Baktım baktım.
Esas.
Vallahi baktım. Hmm.
Anne.
Annem
Hunra ablam kurutmuş. Niye kurutmuş?
onu şey diyecek, kışın derin dondurucuya koyacak. Kabak herhalde ne bu?
Bu yok, hıyar bu.
Salatalık.
Ee.
Ha, onu da mı kuruttunuz? Bak bu bayağı çekmiş görüyor musun?
Lan.
İki gün daha dursun.
Ee.
Birleştiriver.
Sevil var ya şey. Onda bunlar da domates ısıdı ya, bu iki de ondan böyle çekti kız.
Ne mi?
Yine de diyorum. Ay, ay şey, e, Cuma'dan dursun Sevil.
He.
Bunu ikileyene çek gidiverir.
Zaten az kalmış. Hepsini birleştir.
Ee, tuzuna baktın Sevil.
Siniye koymadınız mı siz hiç? Baktım. Dur bakacağım. Buna da bakacağım. Siniye hiç koymadınız mı Sadiye
Çok tuzlu ya.
Hiç koymadım hiç.
mi? Ha, ondan işte siniye koysaydı ince Zübeyde yengem de sizinle aldı.
Ha.
Hemen onunki bayağı şey ettim.
Tuzlu gibi ne?
Tuzlu olur da bu çok tuzlu vallahi.
Esas mı?
Bir de ona bak. Geç karıştıracağım birbirine.
Hep, hepsini zaten bir iğneni dökeceğim. İyi, iyi mi tuzu?
Bu ne tam kıvamında vallahi. Zaten Rabia yemeğe tuz koymaz.
Tuz gitmesin diyorum. He.
Zaten
Seveyim. Şu kesiye ekeceğim kız. Şu ne mi?
Salatalık arıyorum arkadaşlar ben de.
Şu keseyim. Kesin saçtım da üstüne suladım.
çok saçma ama teşhisini adını sen getir.
Onu daha billenecek, tabana gidecek o.
Yok onu demiyorum. Tohumu fazla saçma diyor.
Daha orada gideceğim. Orada ya.
Azıcık da domates var Sadiye'nin.
Birim. Ondan sonra
Ümü şeyi görüyor musun? Üzümlerini bahane kızıl üzümü.
ee, sevi insanı uyanına ardırtıracağım durana.
Şey, oraya mı yapacaksın şunu?
Bak öyle. Oradan diyorum ikisini ayrı bir el bu yanına gelsin, ikisi de o yanına gitsin.
Bahane domateslerini ne? Gel de kızıl üzüm çek gel.
Ha.
Arkadaşlarımız görsün gel.
Dur salatalık arayayım gelin.
İyi de kesince iyi oldu ama biliyor musun dalları, kayısı dallarını da kesince.
Kızıl üzüm neredeymiş?
İşte işte. İşte
Ha.
Ben domatesi ben alım da aldım.
He, sen topla. Biz de biber toplayalım.
Ha. Biber de siz düşürün.
Şu neymiş ya, kırmızı şey mi? Pancar mı bu da?
Ee.
Hmm. Bu da salçalıkların.
He.
Allah'ım herkese ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. İki üçte bakalım da anneannene salatalık alalım. Lütfen.
Salatalık yok.
Varsa böyle bir iki.
Ben bir tane buldum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abo.
Anne.
Benim biberlere bakın arkadaşlar.
Şunlara bak hele. Hümeyra'ma kurum da bir yesin. Şunlar da bamya Hümeyra.
Ha, ben de onu diyeceğim.
Bamyalar niye toplamadınız ya Sadiye Nur?
Var ya bilemem küçücüğüydü. Ondan sonra da kar taşmış diye Rabia düşürmedi ya.
He onu küçük küçük gene toplayacaktınız var ya. Ben kaç kere ektim de bir tutturamadım bunu. Buyur annem.
Aydın'da yediğimize mi?
Susadın mı? Hadi iç oğlum. Oluyor da sanki bir şey aldın mı poşet? Şu biberler nasıl ince Sevgi yengenin turşu kurduğu biberden biliyor musun?
Şey. Balık biber mi?
Balık biber mi? Sadiye Nur bu biber ne diye aldınız?
Vallahi aldık işte ben adam karışık verdi.
Bu doğra, bu doğramalı biliyor musun? Bunu öyle yuvarlak yuvarlak doğruyorlar, turşu kuruyorlar.
Balık biber turşusu mu öyle bir şey?
Hı hı. Balık biber de nasıl iyi salatalık gibi oluyor bunun turşusu. Yengem kurmuş da. Ne diydik Burgaz'dayken?
Bu biber arkadaşlar.
Hiç, hiç şey atmadık kız bunlara sevi.
Ne? Gübre mi?
Hiçbir gübre atamadık hiç.
Niye?
Yok ki bulamadım ki.
Ha, pek pahalıymış diyorlar gübreyi.
Keşke bu pahalı olduğuna bakma. O olsa. Yok ana. Vallahi. Sen de şey seni düşürsene.
Videoyu çekim de düşürüm.
Rabia ben erindim dedi.
İyi.
Buna Hümeyra ama bir patlak oldu mu yeter. Beş altı şey oldu mu şişe.
Hafize abla bak hele nasıl büyümüş. Sen bunu yapsaydın. Yeridik beraber.
Ee,
Ben sevmem ama yine de yerdim.
ama yediydin yine de Hümüş.
Çaktırma anne. Ben sevmem. Evet arkadaşlar. Teyzem günün oraya gidince görüşmek üzere.
Şimdi biber toplama zamanıdır.
Aynen.
Ee, horozuna sekiz.
Hmm.
Veya içeride.
Anne şu oradan da durmuşlar orayı. Biz oradan gidip
Oraya honluk koymuşlar Gamber, Enes.
<coughs> oradan
Oradan çıkacaklar. Buraya yem atmış bak, yiyecekler. Nasıl iyi vallahi. Dışarıda olacak ya.
buraya da sularını koymuş.
Yerin geniş olacak. Bura çok iyi olmuş. Niye salmıyorsunuz da?
Kendim evde duruyorum ya seni. Kendim uğraştım o zaman çalıyorum.
Anne kaç
Köpeklerden dolayı.
He.
Niye kaç? Çok fazla.
Evet arkadaşlar şimdi eve gidiyor. Değil teyzemgile gidiyor. Evet teyzemin yanına gidecek. Kahvesini içeceğiz. Al sadece burada.
Her şey için Allah razı olsun.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Valla alıcı kim topladı ki?
Hı?
Alış düşmüş oraya da.
Ana biz düşürdük geldik kızım.
Nereden kız?
Priyanla ikimiz.
Ha.
Oo.
Evet arkadaşlar, ablamın yanına geldik. Yazık o da salça yapmış. Biraz salçasına yardım ettik. İltisiyle beraber dama serdiler. Şimdi kahve yapacak Hümeyra. Yorgunluk kahvesi içecek teyzesiyle.
Arkadaşlar yine bana kaldı kahve işi.
He, yazık ablamın sırtı çok ağrıyormuş Hümeyra'ya. Teyzen ne yapsın kızım?
Yok canım hadi bir söylelik benden olsun.
He. Kahvemizi içelim, ondan sonra evimize gidelim. Şimdi eve de vardık mıydık baban acıktımdır. Karnımızı doyururuk derken. Yine akşam ettik vallahi. Sabahla kalkıyorum. Dur şunu yapam, dur bunu yapam. Bir de bakmışsın akşam oluyor.
Bunu şey anne tepsiyi bir verseydin.
Aynen. Ah. Ablam mutfağını temizlemiş. Buradan da ablamın orada görüküyor çarşı arkadaşlar. Bugün Beyza geleceğiydi. O da onu ütmeye gitmiş.
Annesi mi?
Gelememiş he. Annesi gel onu ütmeye gidince o da mecburen ahırdan falan çıkmış. Mallar var ya.
Evet.
Mecburen yemekti, bulaşıktı o da. Buradan da selam olsun Beyza'ya. Senin yerine ben içiyorum kahveyi Beyza. Burada buluşacaktık sözde. Ha Beyza'nın haberi yoktu da. Ablam söyledi ya. Beyza gelecekti. Ben de gideyim dedim, beraber içelim.
Beyza yengem kahvesini içmedik.
Ben içtim vallahi, çok da güzel olmuş. Biraz tatlı yapmış. Kendisi tatlı severmiş ya.
Aynı ben işte.
E?
Aynı ben işte diyorum.
Eyvallah. Bugün annemin yanına da uğrayamadım arkadaşlar. İnşallah akşam uğrarım oraya da.
Ben de gelim mi?
Gel canım. Yarın da Allah nasip ederse arkadaşlar videomda soslu turşu yapacağım. Balık turşusu yapacağım. İnşallah sizinle paylaşırım.
İnşallah.
Turşumu falan bir de acılımı yaptım mı tamam.
İşimiz tamam.
Kavanozlarımızı varınca bir yıkayalım Meyrem iyice, kaynatalım. Kaynatmasak da bile sıcak suyla yıkadık mı iyi olur.
Neyi kaynatacağım?
E, ocaktaki şeyleri, hmm, adını sen getir, şişeleri.
Neyi kaynatacağım? Niye?
Hani iyi oluyormuş ya.
Mikrop kalsın diye mi?
<laughs> Aynen.
Yandım vallahi, pek sıcak arkadaşlar.
Hmm, vallahi acayip sıcak.
Evet, kahvemiz oldu.
Ellerine sağlık Meyracığım.
Afiyet bal şeker olsun anneciğim.
Arkadaşlar bizden bu kadar olsun videomuz. Bizlere afiyet olsun. İnşallah yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.